Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkçemizdeki meyve ve sebze isimlerine bakacağız. Üzüm, üzüm, erik, erik, elma, elma, kivi, kivi, limon, limon, hurma, hurma, armut, armut, ananas, ananas, kayısı, kayısı, şeftali, şeftali, portakal, portakal, Hindistan cevizi, Hindistan cevizi, turp, turp, kabak, kabak, mısır, mısır, biber, biber, havuç, havuç, marul, marul, soğan, soğan, zeytin, zeytin, lahana, lahana, bezelye, bezelye, kereviz, kereviz, patates, patates, domates, domates, ıspanak, ıspanak, patlıcan, patlıcan, sarımsak, sarımsak, bal kabağı, bal kabağı, salatalık, salatalık, karnabahar, karnabahar, kırmızı lahana, kırmızı lahana, kiraz, kiraz, kavun, kavun, çilek, çilek, karpuz, karpuz, böğürtlen, böğürtlen, yaban mersini, yaban mersini.